Didim Emlak T V'den herkese merhaba. Bugün Didim'de denize beş yüz metre mesafede şahane modunda bir villanın tanıtımını yapacağız. Burası dört oda, bir salon, ayrı mutfak, üç tane de banyo tuvaletten oluşmakta. dört yüz on üç metrekare bir arsa üzerine inşa edilmiş. Yaklaşık yüz seksen metrekarelik bir kapalı alanımız var. Tanıtımımıza geçmeden önce bu süper villamızla ilgili kısa bir V T R'miz var. V T R'mizi izledikten sonra anlatımımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, villamıza giriş kapısı gördüğünüz gibi hem otoparkın olduğu alandayız hem de buradan bahçeye doğru girişimiz var. Görmüş olduğunuz kapı tamamen elektrikli otomatik sisteme sahip bir kapı. Ee, uzaktan kumandayla yön, yön verebiliyorsunuz, komut edebiliyorsunuz. Ee, burası otoparkımızın olduğu alan. Gayet geniş, e, rahat bir girişimiz var. Hemen e, gördüğünüz gibi bahçedeki peyzaj çalışmaları e, on numara yapılmış. E, ağaçlandırması, yeşillendirmesi, çimlendirilmesi e, ve bahçe ışıklandırması e, çok güzel bir uyum içerisinde e, bir bütünlük sağlamış. E, bu villamızdaki <clears throat> havuzumuz e, L tipi düşünülmüş. E, gördüğünüz kısım erişkinler için, e, L'nin diğer ucunda e, çocuklar, çocukların havuzunun yapıldığını görüyoruz. E, ve hemen e, şu kısımda da şu kısımda da gördüğünüz gibi e, bir oturak, yani böyle bir e, keyifle zaman geçirebileceğiniz bir havuz içerisinde bir alan yaratılmış. Bu da bu havuz için e, ekstra olmuş. Diğer villalarımızda e, bu detayı çok e, görmüyorduk. Burada e, bir yenilik niyetinde olmuş. Hemen havuzumuzun bu kısmında da barbekümüzün olduğunu görüyoruz. E, kısacası bütün donanımlarıyla e, dört dörtlük düşünülmüş ve e, gerçekten e, gerek işçiliğiyle gerekse kullanılan malzemeleriyle biraz sonra içerisinde gördüğümüzde bu konuda bana hak vereceksiniz. Evet, burası da e, havuzumuza bağlı böyle güzel bir e, alt kattaki terasımız. Burada çok rahat bir şekilde böyle e, havuza karşı oturabilirsiniz. Güzel zaman vakit geçirebilirsiniz. Bu villamızda dikkatimizi çeken diğer önemli husus da e, büyük geniş e, doğramaların kullanılmış olması. Bu da karşıdan bakıldığında ve içeride oturulduğunda e, ayrı bir ferahlık ve güzellik katmış. E, şu detayı da vermek istiyorum. E, tüm yönleriyle bu villamız e, akıllı ev e, donatlarıyla donatılmış. Zaten içeride de bunun ilgili panosunu e, size göstereceğim. Evet, dört yüz on üç metrekarelik bir arsa üzerine inşa edildiğini söylemiştim. Gördüğünüz gibi tam müstakil, kendine ait özel havuzu ve özel otoparkı var. Burası da villamıza giriş olan kısım. Gördüğünüz gibi burası da böyle çok ferah ve geniş tutulmuş. Ve hemen şöyle bir baktığımızda çok kaliteli bir dış cephe kapısının kullanıldığını, özellikle markasını söylemekten kaçınmayacağım. Sur marka, e, gayet şık, modern ve bir o kadar da güvenlikli bir kapı kullandığını görüyoruz. Evet, villamızın dış cephesi ve çevresiyle ilgili olan e, tanıtımımız bu şekilde. Şimdi hep beraber villamızın içerisini gezip tanımaya çalışacağız. Evet, dış kapımızın kalitesinden bahsetmiştim. Gerçekten de e, dediğim kadar varmış. Akıllı ev e, sistemi olduğunu söylemiştim. Bu da akıllı ev sistemi ile ilgili olan e, kontrol panelimiz. E, bütün elektrik sistemi, e, panjur sistemi, e, kamera sistemi, güvenlik sistemleri, alarm sistemi hepsi komple saydığım bütün nitelikler buradan yönetiliyor ve kontrol altına alınıyor. Evet, hemen alt kattayız villamızın ve çok geniş bir holümüzün olduğunu görüyoruz. Sağ tarafımızda bir e, portmantomuz var. Gördüğünüz gibi e, çok kaliteli bir e, malzeme kullanılmış. Renk olarak da hiç söylenecek bir laf yok. Burada Güvenlik kontrol odamız olarak da düşünülmüş. Gördüğünüz gibi paneller buraya yerleştirilmiş. Alt katlarımızda da raf sistemi ayakkabılık olarak tasarlanmış. E, hemen alt merdivenin girişinde de böyle bir görsel efekt verilmiş. Çok da güzel olmuş. Burada bir sürprizimiz var. Evet, burası ayakkabılık ya da işte fazla malzemeleri koyabileceğiniz bir alan olarak tasarlanmış. Evet, bunu böyle açtığımızda gördüğünüz gibi böyle küçük, iyi iş görebilecek mini bir kilerimizin olduğunu görüyoruz. Biraz da gizli tutulmuş. Çok da güzel olmuş. Merdiven altını bu şekilde değerlendirmiş. Evet, bu katlarda, yani giriş katlarda olmazsa olmazlarımızdan birisi yatak odaları. Gerçekten de olmadığı zaman benim için büyük bir eksiklik. Olduğu zaman da çok büyük bir artısı var bence. Gördüğünüz gibi baştan sona e, müthiş bir şekilde e, donatılmış. Her şey dört dörtlük düşünülmüş ve ona göre tasarlanmış. Gördüğünüz gibi altyapısında e, klima sistemlerinin falan bütün donanımları, e, aparatları takılmış. Kesinlikle buraya taşındığınızda bir kırma, dökme, tadilat işi olmayacağını göreceksiniz. Yine en başta da söylemiştim. Büyük e, ölçekli doğramalar kullanılmış. Hem e, odaya, villanın diğer kapalı alanına ayrı bir ferahlık verilmiş. Zeminlerimizin seramik olduğunu görüyoruz. Tavanlarımızda hem spot hem led hem de sarkıt aydınlatmalarımız var. Yatak odalarında işte bu şekilde yatak başlıkları orijinal bir şekilde yerleştirilmiş. Tasarım bu şekilde sonlandırılmış. Bu villamızda en çok hoşuma giden, gerçekten çok beğendiğim, evet, ve mutfak. İşte mutfağımız. Mutfakla ilgili konuşulacak o kadar çok detay var ki yani, ama zaten gördüğünüzde bana hak vereceksiniz izlediğiniz zaman. Evet, uzun bir tezgahımız var. Çok kaliteli bir Çimstone marka tezgah kullanılmış. Ee, dolaplarımız, üst dolaplarımız, alt dolaplarımız renk olarak gerçekten birbirine çok uyumlu ve bir o kadar zarafet, bir o kadar kalite, bir o kadar da e, işçiliği güzel yapılmış. Gördüğünüz gibi ankastremiz hazır. Burada e, fırınımızı da yerleştirmiş arkadaşlar. E, yani her tarafı dolap. Yani bir bir bayanın e, çok keyif alacağı bir mutfak modeli diyebilirim. Yine burada böyle hafif işlerin ya da hafif e, tüketimin yemek yenebilmesi için böyle ayaküstü aparatların e, böyle bir masa tarzı bir düzen kurulmuş. E, çok da uyumlu olmuş mutfakla. Yine görsel anlamda duvarlarda görüyorsunuz e, bu tarz e, donatlar kullanılmış ve Duvarlarımız komple ahşap kaplama. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü bugüne kadar gezdiğimiz hiçbir villada biz bu özelliği görmemiştik. Ama e, bu villada gerçekten yapan arkadaşımız e, çok iyi düşünmüş, çok iyi tasarlamış ve ona göre de uygulama alanı oluşturmuş. Buradan da tekrar böyle gördüğünüz gibi bahçemize doğru bir e, havuz tarafına doğru bir çıkışımız da tasarlanmış. Evet, mutfağımız da e, metrekare olarak yaklaşık e, yirmi bir yirmi iki metrekarelik bir mutfak alanımızdan bahsediyoruz. Dediğim gibi gayet çok güzel, çıkmak istemiyorum ama diğer tarafları anlatmak zorundayız. Evet, mutfağımızdan çıktıktan sonra yine böyle tertemiz, pırıl pırıl, çok aydınlık bir e, salonumuzun olduğunu görüyoruz. Yaklaşık e, otuz beş otuz altı metrekarelik bir alanımız var. Tabii ki e, başta da söylemiştim, her formatıyla dört dörtlük bir villa, e, şöm-, şöminesi de olmazsa olmazlarındandı. E, on, son model, modern bir şömine tasarlanmış. E, bu kısımdan e, yatak odalarına doğru da ısı vermektedir. Yine e, soğutma ve ısıtma sistemimize ek olarak e, klima sisteminin kullanıldığını da görüyoruz. Zaten bunun e, altyapısını falan hazırlamıştı yapan arkadaş. E, aydınlatmada tabii farklı bir e, aydınlatma kullanılmış. Gayet e, villanın yapısına uyan şık bir model. Hemen giriş kapısına bakalım. Salonumuza giriş kapısı e, ana kapının dışında bir yan panel olduğunu görüyoruz. Giriş kısmı e, geniş tutulmuş. E, zaten böyle olmasaydı çok da yakışık kalmazdı. Salonumuzdan sonra hemen bu katımızda e, bir banyo tuvaletimiz var. Yaklaşık e, dört metrekarelik bir alan. İşte duşakabini, tuvalet taşımız ve çok güzel modern bir Hilton lavabomuz var. E, aydınlatmasına ve seramiklerine diyeceğimiz yok gerçekten. Şimdi bu katımızla ilgili e, anlatacaklarımız bu kadar. E, biraz sonra üst katımıza çıkacağız ama ben çıkmadan önce özellikle bu merdiven sisteminden biraz bahsetmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi basamaklarımız tamamen ahşap malzeme kullanılmış basamaklarımızda ve siz yürüdükçe e, hem yanlardan hem de alt kısımlarından ledlerin yandığını göreceksiniz. Bu da e, müthiş bir e, nitelik ve özellik kazandırmış oluyor. E, biraz sonra da e, üst katımızı anlatıp e, villamızın iç kısmını bitirmiş olacağız.
Evet, gerçekten de bu villamızla ilgili konuşulacak çok detay var. Anlat anlat bitmiyor. Gördüğünüz gibi villamızın merdivendeki tutamaçlarına kadar basamaklarla uyumlu düşünülmüş ve o da ahşap malzeme kullanılmış. Ee, buradaki sarkıtları da görüyorsunuz. Bunlar, e, bunlar da ahşap, basamaklarla aynı malzeme fakat daha cilalanma işi yapılmamış. Biraz ham görünüyor. Evet, burada da bir dolap olduğunu görüyoruz. Bu dolabımızda e, gerçi hiç söylememiştim. Bu villamız alttan ısıtmalı bir sisteme sahip aynı zamanda. Alttan ısıtmalı sistem olduğu için burada da ısıtmanın e, kontrol panelini yerleştirmiş. Üst taraflarını da yine raflar koyularak e, çok amaçlı bir kullanıma sahip olmuş. Evet. Evet, burası altta bir yatak odamız olduğunu söylemiştik. Burası ikinci yatak odası. Biz bu arada üst kattayız. Evet, yaklaşık e, on sekiz on dokuz metrekarelik bir alanımız var. Yerlerimiz bu katta laminant. Laminant. Gördüğünüz gibi yine klima sistemi burada da yerine oturtulmuş. Hemen bu katımızda ortak kullanılan banyomuz. Burası da yaklaşık altı yedi metrekarelik bir alan. Gördüğünüz gibi işte duşakabini, Hilton'u, yan tarafımızda da çamaşır makinesi bölümü var. Ve evet, görüyorsunuz farklı bir ayna sistemi çalışılmış. Yanlarında alttan da dolaplarımız var Hilton'un. E, seramikler ve e, hem zemin hem de duvar seramikleri e, gerçekten de güzel olmuş. Bu katımızda evet görüyorsunuz böyle çok geniş, ferah bir holümüz var. Böyle hani çok itişik kakışık bir alan değil. O konuda e, gerçekten de çok kullanışlı olmuş. Burası da üçüncü yatak odamız. E, yirmi iki metrekarelik bir alan. Gayet geniş, ferah, bir o kadar da güzel bir yatak odası. Yine e, kliması da konulmuş. Hemen bu yatak odamızdan <clears throat> balkona doğru bir çıkışımız var. Evet. Ee, burada L tipi çok geniş, güzel, ferah bir balkon. Ee, hem bu yatak odasından hem de öbür yatak odasından bu balkona bir çıkışımız var. Evet, böyle çok da güzel esiyor. Gerçekten de e, otururken bile çok büyük bir keyif veriyor. Gördüğünüz gibi bu balkonumuzun altındaki terasa da e, çok güzel bir ağaç koymuş arkadaşlar. Onun da burada aydınlatması var. O e, güneş enerjisiyle çalışıyor. Evet, e, orası üçüncü yatak odamızdı. Şimdi burası dördüncü yatak odamız. Bu <clears throat> yatak odamız da yaklaşık e, yine yirmi iki metrekarelik bir alan. Kare bir yatak odası. Burada da klimamız mevcut. E, en alttaki yatak odasında olduğu gibi yatak başlığını sığdırabileceğimiz e, dekoratif alan da yapılmış.
Bu yatak odasıyla bağlantılı soyunma odamızın olduğunu görüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, komple her tarafın e, gömme dolaplarla yapıldığını görüyoruz. Böyle cam kapaklı, çok da şık ve modern olmuş. İçerilerinde de led aydınlatmaları var. E, burası hem giyinme odası hem de giyinme odamıza bağlı bir e, banyo, lavabonun olduğunu görüyoruz. Yaklaşık dört metrekarelik bir alan, gayet yeterli ve odaya ayrı bir güzellik katmış. Gerçekten de hepsi birbirini bütünler nitelikte. Evet. Burada bitiriyoruz. dört tane, üç tane odamızı buradan bahsettik. Bir tane de alt aş, yani giriş katındaki yatak odasından bahsettik. Toplamda dört tane yatak odamız olduğunu söylemiştik. E, villamızın içi ve dış çevresiyle ilgili olan e, sunumumuzu bitirdik. Şimdi tekrardan bahçeye ineceğiz. Son konuşmalarımızı yapıp sizlerden vedalaşacağız. Evet ve geldik sona. Anlat anlat bitmeyen bir villa. Gerçekten de bugüne kadar gördüklerim içerisinde birinci sıraya koyabileceğim bir yer. Bu konuda e, çok eminim ve kararlıyım. Kısaca böyle bir toparlayalım. Denize beş yüz metre mesafedeydik. dört yüz on üç metrekarelik bir arsamız var. Tam müstakil, özel otoparklı, özel havuzlu, yüz seksen metrekarelik kapalı alan, dört oda, bir salon, ayrı mutfak, dört tane banyo tuvaletimiz var. Özel giyinme kabinleri, giyinme odaları, odası ve tam full donanımlı akıllı ev sistemi, güvenlik kameraları, alarm sistemleri, aydınlatmaları, elektrikli panjur sistemleri hepsi e, bu akıllı ev sistemine bağlı güvenlik panosunda komut verebileceğiniz, yönlendirebileceğiniz, telefonla takip edebileceğiniz bir e, teknik bir durum. E, gerçekten de söylenecek çok şey var. Söylemeye çalıştık, anlatmaya çalıştık. Ama gelip görmenizde e, çok büyük bir fayda ve yarar olduğuna inanıyorum. Özellikle bu konuda e, isteği olanlara sesleniyorum. E, bu müthiş eserin fiyatına gelince bunu açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. E, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Yeni bir çekimde tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın.